İyi günler çocuklarım. 4. sınıflar matematik dersindeyiz. Verilen şeklin doğruya göre simetriğini çizme. Geçen derste simetrinin ne demek olduğunu öğrenmiştik. Bu sefer doğrusunu çizip karşısına da nasıl görüntüsü olduğunu çizeceğiz. Emre diyor, adımızın baş harfi olan E harfinin simetrini çizmek istiyorum ama yapamıyorum. Ezgi diyor, defterine yazdığın E harfinin yanına bir ayna koy. Ersan diyor, simetrini kolaylıkla görebilirsin. Daha sonra defterine çizme yapabilirsin. Yanlışlık yapmazsın diyor. Yani aynadaki görüntüsü gibi diye düşünebiliriz çocuklar. Burada mesela Ela'yı yazmışlar. Sonra da simetri çizgisini çizmişler. Yani aynayı buraya getirmişler. Aynayı getirince diğer taraftan nasıl gözükür diyor. Verilen bir şeklin doğruya göre simetrini çizmeden önce şeklin doğruya olan uzaklığını bulmamız gerekir. Her bir kareyi bir birim olarak kabul edelim ve uzaklıkları bulalım diyor. Bu renkli yazdığım, çizdiğim yerleri mutlaka defterimize yazıyoruz. Şimdi gösteriyorum size. Simetri çizgisi burada. Burada bir kare var. 1, 2, 3 kare sonra E harfi var. 1, 2 kare sonra L harfi var. 1 kare sonra da A harfi var. Bunun karşısına çizerken de 1, 2, 3 kareyi geçtikten sonra E harfini çizeceğim. Burada altta zaten kendisi de yapmış. Hemen orayı da size anlatayım. Şimdi 1, 2, 3, dördüncüsünde E harfi var. 1, 2, 3, dördüncüsünde E harfini ama yönünü niye nereye bakarak, yine bu tarafa bakarak sanki bize ters gibi geliyor ama aslında buranın doğrusu olmuş oluyor. Buranın tam o tarafa bakıyor. L harfi ise 1, 2 ve 3. numarada. 1, 2, 3. numarada. A harfi ise 1 kare sonra 1 kare sonra olduğunu görmüş oluyoruz. Çizdiğiniz şeklin boyutu, biçimi ve doğruya göre uzaklığı değişmedi. Şeklin sadece ayna simetrisine göre yönü değişti diyor. Yani ağzı bu tarafa bakarken bu sefer bu tarafa bakıyor. Sakın bu tarafa doğru bakar şekli yapmayın. Çünkü aynadaki görüntümüz nedir bizim? Tam tersimizdir. Evet. Şeklin doğruya göre simetrini çizmek estetik bir görüntü oluşturmaktır diyor. Yanda verilen şekli inceleyerek doğruya göre simetriğini çizelim diyor. Ben burada da çizdim. Arka sayfada tekrar vermiş. Onu da yapacağız tabii ki. Noktalı kağıt üzerine verilen şeklin doğruya göre uzaklığını bulalım diyor. Uzaklığı bulurken noktalar arasındaki aralıkları doğru saymaya dikkat edelim. Doğruya göre noktalarımıza baktığımızda kırmızı ile belirtilen yerde iki nokta aralığı olduğunu görmekteyiz diyor. Yani şuraya baktığın zaman diyor 1, 2 tane aralık bulunduğunu görüyoruz diyor. Şu üstten de bakabilirsiniz. 1, 2 kare, 1, 2 kare ileriye gittim. Sonra 1, 2 kare aşağıya doğru indim. Sonra 1, 2 kare de bu tarafa doğru gelmiş oldum. Birinci kare noktaya gelmeden bir indi çıktı var. Sonra ikinci karenin de ortasında yine bir indi çıktı var. Onlar da böylelikle yapmış oldum. Arkada da tekrar bunu ne yapıyor? Bize gösteriyor. Ben de bunu tekrar bir daha buraya çizdim. Tekrar size anlatıyorum. Kendisi bu kırmızıyı kendisi çizmiş. Bakın bir nokta, Nokta tam belli olmuyorsa da burada olduğunu görebiliriz üstten. İkinci noktaya kadar geliyor. Sonra iki nokta aşağı doğru iniyor. Sonra iki nokta da bu tarafa doğru tekrar geliyor. İlk nokta arasında bir indi çıktı. Sonra bir daha indi çıktı. Yapabiliyoruz. Yani buna göre şeklini yapıyoruz. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Diğer şekillerde anlatacağım size. Şimdi birincisi aşağıdakileri simetri doğrusuna göre çizelim diyor. Bize bunu vermiş. Önce bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü şekilde sadece bir çıkıntı var. Birinci şekle bakıyorum. Birinci şekilde hemen bir eğik çizgi var. Sonra iki kare yukarıya doğru gidiyor. İki kare sağa doğru gidiyor. Bir kare yukarı, bir kare sağa, bir kare aşağıya, iki kare tekrar sağa doğru. Sonra iki kare aşağıya, sonra tekrar bir kare eğik çizgi şeklinde yapmış. Bu şekilde göstermiş. Burada da aynı şekilde bakın. Bir kare kırmızıyı kabul edersek kendinin verdiğini. Bir iki kare ne yapmış? Eğik bir çizgi gelmiş. Noktaya kadar bir kare eğik çizgi gelmiş. Sonra bir, iki kare, iki tane nokta dik çizgi çıkmış. Sonra sağa doğru 1, 2 gitmiş. Sonra eğik çizgi, sonra bir nokta, sonra yine bir noktaya doğru eğik, iki nokta gelmiş. Sonra iki nokta aşağı doğru, sonra da eğik olarak çizmiş. Tabii bunu asıl çizerken daha iyi anlayacaksınız. Zorlanıp zorlanmayacağızı göreceğiz. Şimdi buraya göre de bakarsak bize diyelim ki siyahı vermiş. Biz yeşili çiziyoruz diyelim. 1, 2, 3 kare. 3 kare dik olarak çıkmış. 1, 2, 3 kare çıktım. Sonra bir eğik çizmiş karenin içerisine eğik çizdim. Sonra düz çizdim. Sonra tekrar yukarıya doğru eğik çizdim. Sonra 1, 2, 3 kare çizdim. Sonra 3 kare de aşağıya doğru, aynaya doğru dönmüş oldum. Burada da yine aynı şekilde 1 çıkmış, çıkmış. Gelmiş, geldim. İndim, indim. Ama bir tane indim. İki tane buraya geldim. Sonra bir tane çıktım. İki tane gittim ve bir iki tane de ne yaptım? Aşağıya doğru indim. Şimdi geldik bu şekilleri de çizdim. Çalışalım kısmına geldik. Asıl sınavda da size bu şekilde bir şekil verilecek. Bunun simetriğini çiziniz diyor. Bakıyorum. 1, 2 tane kareyi eğik olarak geçmiş. 1, 2 tane eğik geçtim. Sonra bir tane bir kare geçmiş. Sonra bir kare daha dik olarak çıkmış. 1, 2 dik çıktım. Sonra tekrar 1, 2, 2 tane eğik olarak indim. 1, 2 tane eğik olarak iniyorum. Sonra bir kare hareket ediyorum. Sonra tekrar 1, 2, 2 kare eğik olarak gittim. Sonra da 1, 2, 3, 4 kare aşağıya doğru ne yapıyorum? Aynaya doğru inmiş oluyorum. Şimdi bunu da üzerinde ben çizeyim dedim. Göstereyim size dedim. 1, 2, 3. 1 kare, 2 kare, 3 kare yaptım. Sonra ne yapmışım? Eğik olarak aşağıya doğru inmiş. 1, Tam ama aynaya iniyor mu? İnmiyor. Tam bir kare kala duruyor. Ben de o şekilde durdum. Sonra düz olarak 1, 2 kare gidiyor. 1, 2 kare gidiyor. Bakın buradaki bir kare var. Burada da bir kare aralık var. Sonra ne yapmış? 1, 2 kare dışarıya doğru gitmiş. Dışarıya doğru gittim. Sonra bir kare yerinde düz olarak aşağı inmiş. Sonra tekrar eğik olarak ne yapmış? 2 kare. Bakın 2 kare aşağı doğru eğik olarak ne yapıyor? İniyor. Daha sonra da bakıyoruz. Evet. 2 kare. Burada da 2 kare kalması lazım. Demek ki biz çok eğik gitmişiz. Biraz daha az eğik gideceğiz. Şuradan da devam edebilirim aslında. 2 kare buradan 1, 2 çıktıktan sonra burasında eğikliğini birleştiriyorum. Gördüğünüz burası 2 kare oldu. 2 kare var. Buradan itibaren de eğik bir çizgi var. Buraya doğru diyorum. Ve bu şeklin aynısını yapmış oldum. Evet, devam edelim. Arka sayfamıza. Buralarda da tek tek çizdim ben aslında. Ama size şöyle yine tekrar kısa yolla anlatayım. Bir tane eğik çıkmış. Eğik çıktım. Sonra dışarıya doğru. Sonra iki kare. İçeriye doğru bir kare. Aşağıya aynaya doğru. Tekrar aynadan uzaklaşıyorum. Burada bir kare yapıyorum. Sonra tekrar eğikliğin çıkıyorum. Düz çıkıyorum. Eğikliğin iniyorum ve eğikliğin iniyorum. Çapraz şeklinde iniyorum. Burada önce bakın 1, 2, 2 kare eğikliğin çık demiş. Çıktım. Sonra bir zikzak yapıyor. Bir girdi bir çıktı yapıyor. Ben de bir girdi bir çıktı yaptım. Sonra iki kare çıkmış yukarıya. İki kareyi tam bir kare oluşturarak, dikdörtgen oluşturarak aşağı indim. Çünkü burada öyle. Sonra bir kare eğik, bir kare aşağı doğru iniyor. Aynaya doğru ondan sonra eğikliğin inerek yapıyorum. Evet, siz de bu şekilde çizebilirsiniz. Ben size bunları tek tek anlatmayayım. Artık bundan sonrakileri çizdim. Ama size dikkat etmeniz gerekenlere tekrar bahsedeyim. Bir tane uzundan anlatayım. Bakın burada bir eğik noktaya doğru gelmiş. Dik gelmiş. Sonra bir kare gibi bir şey oluşturmuş. Bir kare, bir noktalık birim karelik. Sonra da eğik çizgiyle bitirmiş. Ben de ne yaptım? İki tane geldim. Bir tane düz, bir tane kare oluşturdum. Sonra eğikliğin aynaya yapıştırdım. Bunları böyle sayarak yapmanız gerekiyor. Biraz da hem dikkat edeceksiniz hem de tam karşılığını sonra da kontrol edersiniz. Eğer kontrol ettiğinizde farklı bir görüntü varsa o zaman demek ki ya eğik çizmenizde yanlış çizmişsinizdir. Hemen onu düzeltebilirsiniz. Sonra bakın buradaki bu şekil biraz zorca. Şunlar zaten bu da mesela kaba taslak olarak noktalar verilmemiş. Bunun içinde ikisinde de kendiniz kaba taslak olarak böyle yapabilirsiniz.
Diyorum. Şunu tekrar gösteriyorum. Bakın bir nokta çıkmış, bir nokta eğik çıktım. Düz geldi, düz gittim. Sonra yukarıya çıktım, zikzak yaptım, düz yaptım, tekrar aşağıya indim. Gördüğünüz gibi aşağı iniyor, tekrar çıkıyor eğikliğin, sonra zikzak yapıyor. Bakın geldim, zikzak yaptım ve bu noktada ne yaptım? Birleştirdim. Buradan yarım geldiyseniz buradan devam edebilirsiniz. Eğer tam yapamıyorsanız bu şekilde yaparak halledebilirsiniz. Böylelikle simetri konusunu bitirdik. Gelecek dersimizde de artık uzunluk ölçülerini, uzunluk ölçmeye geçeceğiz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar tatilde de devam ediyor.